Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Ukrayna, Rusya son durumla karşınızdayız. Gerek çok sayıda yeni açıklama, gerek cephedeki son durum, gerekse de yeni görüntülerle başlayalım. Öncelikle Rusya'nın saldırısı altında Ukrayna'da bölgesel askeri işbirliği mensuplarının kan bağışında bulunduğu belirtiliyor. Yoğun kana ihtiyaç var. Çok sayıda Ukraynalı asker yaralanmış durumda. Rusya'dan da şu açıklama yapılıyor. Ekranda gördüğünüz videonun açıklaması şu şekilde. Rus Havacılık ve Uzay Kuvvetleri Ordusu'nun özellikle helikopterlerle Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı araçlarına hava saldırısı düzenlediği belirtilmiş. Son derece düşük irtifada uçan KA-52 helikopterinin mürettebatı hedefi keşfetti, buldu, daha sonrasında füzeler fırlatarak kamufle edilmiş ekipmanı imha etti cümlesi kullanılıyor. Özel bir askeri operasyon sırasında ordu havacılığı bu kapsamda Ukrayna ordusuna zarar verdi şeklinde görüntüleri görmektesiniz. Rusya Savunma Bakanlığı'nın ikinci videosunu aktaralım. Daha sonrasında ise Ukrayna tarafından yapılan açıklamaları aktaracağız. Yine gördüğünüz videoya lütfen dikkat edin. Sovyet bayraklarını görmektesiniz. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri zırhlı araçlarının bölgede ilerlediği belirtiliyor. Ruslar başkent Kiev'e doğru ilerlerken yine şu açıklama yapılmış. Özel bir askeri operasyon sırasında Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri birimleri Ukrayna topraklarında taburları milliyetçilerden temizlemek için işgal edilen bölgelerde görev yapıyor şeklinde, sanki Ukrayna işgalciymiş gibi şaka gibi açıklama yapılmış. Dediğimiz gibi Rusya Ukrayna'yı kendi toprağı olarak gördüğü için bu tarz açıklamalar yapıyor. Özellikle Sovyet bayrağı dikkat çekiyor. Yine dostlar, Luhansk Oblast'ında Rusya veya ayrılıkçı LPR güçleri tarafından düşürülen Ukrayna yapımı LKK-100 insansız hava aracını görmektesiniz. Ruslar elektronik harp yöntemiyle insansız hava aracını düşürmüş durumda. Yine Rusya, Ukrayna'nın Mart ayında Donbas'a taarruz planladığını iddia eden belgeyi yayınlıyor. Belge bugün paylaşıldı. Mariupol'dan Çinli televizyon kanalını görmektesiniz. Şu şekilde paylaşılmış. Şu anda Mariupol'da görünen ve Çin televizyonunda Rus askerleriyle röportaj yapan bu adam hakkında bir sürü iddia dolaşıyor. Adı Lu Yuguang ve Phoenix TV'nin Moskova baş muhabiri, o eski bir donanma subayı şeklinde haber servis edilmiş. Yine Rusya'nın Irkutsk kentinde sarı ceket ve mavi bir çanta taktığı için Yandex kuryesi gözaltına alındı. Aslında kendisi Ukrayna bayrağının renklerini andırdığı için gözaltına alınmış durumda. Yandex markasının ana renginin zaten sarı olduğunu da hatırlatalım.
Yine Rus ordusunun ele geçirilen teçhizatını görmektesiniz. Ukrayna tarafından da, daha doğrusu Ukraynalılar tarafından sosyal medyada amatör olarak bu görüntüler yayınlanıyor. Yine dostlar, Ukrayna kuvvetleri Mykolaiv civarında MT-LBVMK kodlu cihazı, daha doğrusu zırhlı aracı ele geçirmiş durumda. Yine Ukrayna birlikleri Rus yapımı 2B16 Nona K 120 mm obüsü ele geçirdiğini belirtirken obüsün kötü durumda olduğu da görülmekte. Yine İngiltere'de İktidar Partisi milletvekili Helen Grant'in oğlu Ben Grant, Rus güçleriyle savaşmak için Ukrayna'daki savaşa katıldığını duyuruyor. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar da şu açıklamayı yapıyor. Ukrayna'da bulunan Türk uçaklarından bilindiği gibi kaç gündür bahsediyoruz ve Rus limanında bulunan gemilerden aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin'in görüşmesi sonrasında yağ ve buğday taşıyan gemilerin açılmasına izin verileceği duyurulsa da aradan 3 gün geçti, herhangi bir gelişme yok. Bakan Akar şunları söylüyor. Ukrayna'da uçaklarımız ve Rus limanlarında gemilerimiz var. Bunların güvenli bir şekilde gelmeleri için olumlu yanıt aldık. Önümüzdeki saatlerde olumlu gelişmeler bekliyoruz açıklamasını yapıyor. Kendisi gün de demedi, önümüzdeki saatlerde de, dolayısıyla bu video çekildiğinde belki de ilerleyen saatlerde önemli gelişmeler olabilir. Yine dostlar, Rusya'nın saldırısı sonrası Ukrayna'dan ayrılan savaş mağdurlarının Suceava şehrinde Siret sınır kapısından Romanya'ya geçişleri devam ediyor. Savaş mağdurları yeni hayata başlangıç noktaları olan sınır kapısında uzun süren yolculuğun ardından bölgeye geliş yapıyor. Sınıra varan Ukraynalılar işlemlerden sonra Romanya'ya kabul ediliyor. Şartları olumsuz hale getiren soğuk havayla da mücadele eden Ukraynalılar bölgede kurulan çadırlarda kısa süre konaklatılıyor. Daha sonrasında savaş mağdurları yolculuklarını sürdürmeye devam ediyor. Yine dostlar, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenskiy konuşuyor. Savaş istemiyoruz, savaşı durdurmak istiyoruz. Fakat topraklarımızı geri alana kadar ve her bir askerimizin intikamını alana kadar savaşacağız açıklamasını yapıyor. Yine dostlar, Sumi bölgesinden görüntüler görmektesiniz. Rus ordusunun terk edilmiş tanklarının görüntüsü sosyal medyada servis ediliyor. Şunu söyleyelim, Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov yarın Antalya'da gerçekleşecek Ukrayna-Rusya toplantısına ilişkin şunu söylüyor. Antalya'daki toplantı çok önemli. Dışişleri Bakanlarının yapacağı görüşme müzakere sürecinin devamı olacak. Olayların önünden gitmeyelim, görüşmeyi bekleyelim açıklaması yapılıyor.
Rusların Suriye'den ve Afrika'nın çeşitli bölgelerinden muharebe tecrübesi olan askerlerini ve Wagner'leri Ukrayna'ya gönderdiği yönünde iddialar var. Bugün de Karabağ'da bulunan Rus askerlerinin bölgeyi terk ettiği, ki tabii ki de hepsinden bahsedilmiyor, görüntüler paylaşılmıştı. Muhtemelen Ukrayna'ya daha fazla takviye gelecek. Yine dostlar, Rus birlikleri Skadovsk şehrine giriş yapıyor. Görüntüler Ukrayna'nın güneyinden şu paylaşım yapılmış. Skadovsk, Herson bölgesi, Ukrayna'da büyük bir Rus zırhlı grubunu görmektesiniz. Nakliye ve ikmal araçlarıyla beraber konvoyun güneye gittiği belirtiliyor. Koordinatları da paylaşılmış. İlginç bir şekilde konvoy güneye doğru ilerliyor. Amaç Ukrayna'nın Karadeniz bağlantısını bitirmek değerlendirmesi yapılmış. Yine Çernobil nükleer santralinde tamamen elektriklerin kesildiği belirtiliyor. Ukrenergo tarafından bu şekilde duyuru yapılmış. Yine Filistin hariç dünyanın hiçbir yerindeki zulümlere ses çıkarmayan Pakistan Başbakanı İmran Han şu açıklamayı yapıyor. Kendisine Rusya'nın Ukrayna'daki işgalini kınama çağrısında bulunan batılı diplomatları sert şekilde eleştirirken şunları söylüyor. "Bizi ne sanıyorsunuz? Biz sizin her istediğinizi yapacak köleniz miyiz?" açıklaması yapılmış. Yine dostlar, Ukrayna'da eğitim gören 9000 aşkın Faslı üniversite öğrencisinden birisi olan Muhammed Taliki, Rusya'nın başlattığı saldırılar nedeniyle mühendislik eğitimini tamamlamasına 2 ay kala bu ülkeden ayrılmak zorunda kaldığını ve tahliye sürecinin korkunç olduğunu belirtiyor. Fas, Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı saldırıların ardından bu ülkede eğitim gören binlerce vatandaşını tahliye etmek için harekete geçti. Başkent Kiev başta olmak üzere Ukrayna'nın çeşitli kentlerinde eğitim gören Faslı öğrencilerin büyük kısmı Rabat yönetiminin çabalarıyla çevre ülkeler üzerinden evlerine döndürüldü. Bu haber de bu şekilde servis ediliyor.
Ahlan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.